Yazısında da var. Erdoğan da pek çok suçtan yargılandı. Bu Ertuğrul Özkök de bunları saymış aslında. Yani Akbil'inden, şusundan, busundan pek çok suçtan yargılandı ve pek çoğunda zannedersem Rahşan Affı'yla da ortadan kalkmış oldu. Şimdi o zaman tutuklu değildi, değil mi? Bir belediye başkanı olarak tutuklu yargılanmadı. Ya Ekrem İmamoğlu'nu da yargılayın. Yargılayın Ekrem İmamoğlu'nu da ama hani tutuklu yargılamak, evinin önüne 20 otobüs şey dikmek, polis göndermek, bant daraltmak, metroları kapatmak falan. Tabii dünya ayağa kalktı. Ya ne oluyor ya, İstanbul gibi bir kentin belediye başkanı bu nasıl yapılıyor? Hani yargılarsın, aklanır, varsa suçu cezası alın verilir ama hani bundan uzak bir yöntem tabii ki bence ayağına sıkmak gibi oldu. Hani bu konuda yanlış mı bilgilendirildi? Ona bakmak lazım. Hani <laughs> genel af deyince şimdi aklıma da şey geldi. Konu konuyu açıyor ama sonra bunu söyleyeyim, kapatalım. O zaman için işte bir Rahşan affı vardı. Şimdi terörsüz Türkiye sebebiyle bir af gelebilir, değil mi? PKK'lılar affedilirken acaba Ekrem İmamoğlu veya işte Silivri'dekiler veya Edirne'de Selahattin Demirtaş, 301 genç vesaire herhalde cezaevinde tutulmayacaktır. Yani affın koşulları tabii ki belirlenebilir ama bir Rahşan affı gibi bir durumla da karşılaşılabilir mi Oğuz? Olabilir. Yani Ekrem İmamoğlu üzerine atılan bu suçlamalardan bir anda kurtulabilir. Hani bir normalleşme ihtiyaç var.